Vay be. Ne güzel olmuşsun böyle hanım hanım. Gel otur yemek yiyelim insan gibi. Gel.
Abim ya. Abim benim ya. Zaten var ya. Hep sen sahip çıktın bize be Babür abi. Vallahi.
Tabii çıkacağım kızım, aileyiz biz. Ayrıca Sermet diyeceğim.
Anlamıyorum ben abi. Ya benim şu ablam da var ya, tırnak kadar akıl olsa hemen senden evlenirdi abi. Ya yakışıklılık sende, güç sende, para sende. Ya karizma desen zaten abi onu hiç söylemeye gerek yok yani. Aşmış kendini, tavan yapmış yani.
Değil mi? Yani terapiler işe yaramış bakıyorum da.
Sağ olasın abi.
Şadiye. Sence ben bu küçük numaralarını yer miyim?
Yani yemezsin herhalde Babür abi.
Sermet lan.
Öf ama ya, öf! O zaman ciddi ciddi konuşalım Sermet Bey. Şimdi sen bana o istediğim evi alacaksın. Ben de senin istediğin gibi böyle cici cici olacağım. İstanbul hanımefendi görsün değil mi?
Vay arkadaş. Böyle oluyor işte. Baht olmayınca başta. Ne kuru dayanar ne yaşta. Sen de insan çıkmadın be Şadiye. Şöyle yardım etmedin Sermet abine. Bir kardeşlik yapmadın. Olsun olsun.
Vallahi kardeşlik kardeşlik onlar kolay iş. Sen benim istediğimi yapacaksın. Ben de senin istediğini yapacağım. Biz bu kadar çileyi bedavadan çekecek değiliz herhalde.
Şadiye. Çok akıllısın sen değil mi? Çok çalışıyor senin kafan değil mi? Bir akıllı sensin değil mi? Bana yapma lan. O kızın karşısında üç günlüğüne çıkmayacaksın. Bir ömür o kızın yanında kalacaksın. Akıllı ol. Ucuz numaralar yapma.
Abi vallahi bak nasıl olduğunu anlamadım ben.
Bırak lan eğilip bükülmeyi. Eline sağlık. Dünyadan bir pislik temizlendi. Ben onun için gelmedim buraya. Şadiye için geldim. Ayrılmışsın kızdan.
O kız bana uymadı abi.
Lan da var! Lan da var. Aşkın için adam öldürüyorsun. Sonra kızı ortada bırakıyorsun. Yakışıyor mu sana hiç?
Abi bak şimdi biz böyle aile ortamı olaraktan, yani bizim aileye böyle işler ters abi. Beni de görüyorsun burada böyle bir başına.
Lan geri zekalı. Şadiye'nin suçu ne? Yakışıyor mu lan sana hiç? Yakışıyor mu? Ben böyle ahlaksız ahlakın içine edeyim arkadaş. Aşkın için adam öldürüyorsun. Kızın kalbini söküp ortada bırakıyorsun. Sen cinayetten değil, bundan hüküm giyeceksin Zafer. Sana getirdim. Mektubum var kız.
Canım aşkım. Beni affet. Babür abi ziyaretime geldi. Onunla konuşunca gözlerimdeki kara bulutlar dağıldı. Aklım başıma geldi. Ben bir eşeklik ettim. Seni görmek istiyorum. Bir sene sonra ben rüştümü ispat edeceğim ve tek hayalim seninle evlenmek. Kimsenin ne diyeceği, ne düşündüğü hiç umurumda değil. Lütfen beni kırma ve ziyaretime gel. Seni çok seviyorum. Zafer.
Abimin borcu neyse onu çalışıp öderiz.
İstersen şimdi öde borcunu ha. Bak, şu yukarıda odalar var. Geçelim detayıyla konuşalım bu işi ha.
Tamam abicim ağlama. Halloldu işte. Ben seni götürürüm. Ne zaman gidelim?
Biz bir daha Zafer'le olamayız Babür abi.
Olur mu canım öyle şey? Çocuk pişman işte. Ha?
Abi. Ya boşuna uğraşma yani. Vallahi bak. Onun yani benim yüzüm yok öyle onun karşısına çıkmaya.
Niye yüzün yok ya? Senin niye yüzün olmasın ki?
Şadiye. Ne oldu yavrum? Babür çıktı, bir şey mi oldu? Ne dedi sana, moralini bozdu?
Zafer'den mektup getirmiş bana. Barışmak istiyormuş Zafer. Ondan sonra Babür abi de işte seni yarın Zafer'in yanına götüreyim, görüşün dedi.
Ee, ne güzel işte, sen ne dedin? Şadiyem, yavrum sen utanılacak bir şey yapmadın. Seni bu duruma düşürenler utansın. Heh? Git konuş Zafer'le, halledin her şeyi, unut işte, oldu bitti. Sizin sevginiz her şeyi aşar.
Ben biliyorum artık abla. Öyle sevginin mevginin ben bir şeyler aşamayacağını biliyorum yani. Böyle bazı şeyler vardır erkek milletinin kafasında. Onu öyle sevgi mevgi aşamaz yani. Başıma kakar sonra. Daha çok canım yanar yani. Ben bile biliyorum abla bunları be. Ben bile biliyorum yani.
Allah belanı versin Mehmet. Gün yüzü görmeyesin inşallah. Yaktın kızı. Yılan. O kumar oynayan ellerin kırılsın inşallah. Yaktı kızı.
Bana da hesap açın hesap. Ben şansım dönecek hissediyorum, hesap açın. E şöyle ya. Kazanlara dil olduğumuzu duydunuz. Yola geldiniz değil mi? Sınırsız açmanız lazım bana hesap, sınırsız. Oyna.
Ne diyor lan bu?
Hikmet'in oğlan kahvenin önünde bunun kıza evlenme teklif etmiş, onu diyor.
<laughs> Tüh, bak kaçırdık desene. O da pek bir güzel bir şeydi canım.
Öyle abi.
Neyse artık bir tanesiyle idare edeceğiz. Ama bu böyle kaybetmeye devam ederse onu da alırız kadroya sermaye niyetine.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.